Merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere son zamanlarda yapmış olduğum... Ay. Merhaba, yeni bir video ile karşınızdayım. Dilerseniz hep birlikte, umarım keyifle izleyeceğiniz bir video olur. Dilerseniz hep birlikte başlayalım. Alışveriş videosuna başlayabiliriz. Dilerseniz hemen başlayalım. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk öncelikle Garnier'ın kusursuz makyaj temizleme suyundan aldım. Ama bu küçük boyu olan e, versiyonu, yeni çıkmış mini format şeklinde olan bir ürün. Bir dakika. Seyahat boyu olan küçük kaplara da, seyahat şişelerine de koymak istemiyorum. Onlar da çok küçük olacak diye düşünüyordum. yüz yirmi beş mililitrelik bir ürün bu. Oldukça küçük. Konuşamıyorum. Baştan. Büyük boyu dört yüz mililitre olduğu için özellikle seyahatlerde biraz zoru... Artık ben fondöten sayısını çok aza indirdim. Kullandığım fondöten sayısını. Bunu bir, bir önceki fon... Şimdi Chanel'den yapmış olduğum bir. Sırada Chanel'den yapmış olduğum ufak bir alışverişim var. Bu arada gerçekten adı gibi adının hakkını veriyor. Çünkü gerçekten gül gibi kokuyor. Buraya çünkü neyse ya, bundan bahsetmeme gerek yok herhalde. Gerçekten. Dur bir dakika, böyle olmadı. Ee, şey nerede? Yine M A C'ten ve bu şekilde gerçekten kalıcı ve bu farın açıkçası hak et Evet, eşim arıyor. Alo? İyiyim aşkım, sen ne yapıyorsun? <laughs> Öyle mi diyorsun? Yok, şu anda yağmıyor ama çok kapalı tabii. E canım, pazar bugün, çok normal yani dolu olması. Tamam bebeğim. Hadi görüşürüz, bay bay. M A C'ten şöyle bir far aldım. Refil olarak, e, farı aldım. Yakından da çok güzel bir renk. Yani bu ve son ürünüm yine M A C'ten bir ruj. Bu da yok, son ürünüm değil. Zaten ben C değilim aslında. Ee, ve benim son zamanlardaki alışverişim ve bana gelen hediyelerim bu şekildeydi. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Beni sosyal medya hesaplarından da takip edebilirsiniz. Linkleri her zaman olduğu gibi aşağıda açıklamalar kısmında olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.